Selamlar arkadaşlar, ben Orhan Gürel. Orhan'la Köyde Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel buğday başaklarının hikayesini paylaşacağım. Bu güzel buğday başakları benim açımdan çok önemli. Nedenine gelirsek atalık buğday başakları bunlar. Bunları üretmek için bayağı bir çaba sarf ettim. Bu gördüğümüz buğday başağı, çalıbasan dediğimiz buğdayın başağı. Bu gördüğümüz buğday başağı da gerek buğdayının başağıdır. Çalıbasan buğdayı dediğimiz buğdaydan bulgur elde ederiz. Makarnalık bir çeşittir. Yarma, düğürcük yaparız. Güzeldir. Gerek buğdaydan ise genelde unluk olarak kullanırız. Bu buğday başaklarını elde etmek için bayağı bir çaba sarf ettik. Nasıl bir çaba? Bu buğday başaklarından, buğdaylardan pek kalmamıştı bizim burada. Bizim komşunun bir tanesinde kalmış, yıllardır ambarında duruyormuş. Ondan yaklaşık bir beş torba kadar satın aldım. Ee, satın aldık. beş torbayı iki dönümlük bir araziye ektim. <laughs> beş torbadan geriye iki dönüm, iki torba elde edebildik yalnız. Çünkü artık yıllardır dura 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 buğdayda öz kalmamış. Tohumluk niteliğini kaybetmiş. İki torbayı da ektik. İki torbadan sonra tarlada arpa varmış. Arpadan temizlemek bayağı bir sıkıntı oldu bizim için. Arpayı da temizledik işte. Elimize geçen buğday tohumları bunlar.
Nasip olursa bu buğdaydan kendimize, kendi değirmenimize yürütüp kepekli un elde edeceğiz. Bulgur, yarma, düğürcük yapacağız nasip olursa. Bu tarlanın benim açımdan diğer bir önemi de bu tarlaya taban gübresi atmadım kesinlikle. Üstte de sadece üre attım. Ürede kardeşleme artsın, tohum sayısı biraz daha fazla olsun diye. İnşallah bu bakımdan da lezzetli olacağına inanım sonsuz. Şimdi çiğ tanelerden de yediğim zaman tadı farklı. Çok güzel bir tadı var. Rengi de çok güzel. Sapsarı, altın gibi. Çok güzel bir rengi var. Nasip olursa güzel buğday çıkacak. Buğday çıkacak. İnşallah tatlı, lezzetli bulgur, un, yarma, düğürcük yaparız. Atalık tohumlar bizim canımız. Maalesef verimlerini arttıralım diye, birim alandan daha fazla verim alalım diye tohumlarımızın genlerini değiştiriyoruz, genetiklerini değiştiriyoruz, G D O'larını değiştiriyoruz. Tabii değişen G D O'lar da vücudumuzda büyük sağlık sorunları oluşturuyor. Bugün <laughs> ekmekler alıyoruz. Ekmeğin üzerinde tam tahıllı buğday ekmeği yazıyor. Ya buğday, un buğdaydan yapılır. Ekmek de undan yapılır. Normalde hepsinin buğday olması lazım veya tahıl olması lazım. Fakat içerisine çeşitli e, kıvam artırıcılar katılıyor. O kıvam artırıcılar da gluten gibi bizim vücudumuza, sağlığımıza çok büyük zararlar. Daha sonra kanser gibi hastalıkları tetikliyor. Nasip olursa biz de elimizden geldiği kadar bu buğday başaklarını yetiştirip, ata tohumlarını yetiştirip hem kendi sağlığımızı korumaya çalışacağız, hem de bizden sonraki gelen evlatlarımıza güzel miraslar bırakmayı düşünüyoruz. Tabi nasip olursa. Maalesef verim arttıracağız diye dediğimiz gibi genleriyle oynanıyor, G D O'suyla oynanıyor ama bu da sağlığımızı büyük bir çöküntüye sürüklüyor. Bize nerede, ne zaman yurt dışından ithal bir mahsul geldiyse bunun yanında sıkıntılar da getirdi. bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda yurt dışından ülkemize e, süt tozları geldi. Burası Akçakışla. O zaman burada yaklaşık beş yüz altı yüz tane büyükbaş hayvan varmış. Ee, belki beş altı sürü koyun, keçi sürüsü varmış.
Buraya süt tozunun gelmesi abest iştigal. Neden? Çünkü herkesin evinde iyi kötü ihtiyacını giderebileceği hem et anlamında hem süt anlamında hayvan varmış. Bu bize süt tozunu gönderen insanlar, ya siz üretmeyin, biz size süt tozu gönderelim, ne gerek var? Hazır paketlerde mis gibi kokusu yok, eziyeti yok deyip süt tozunu göndermişler. Okullarda dağıtmışlar. Ee, hazırcılığa gitmiş bizim toplumumuzu. Şu anda biz onun sıkıntısını çekiyoruz. İnsanlara hazırcılığı öğretilmesinin sıkıntısını. İnsanlar burada süt tozu tüketmeye başlamışlar. Burada derken ülkemizde aynı şekilde üretimden yavaş yavaş kopmuşlar. Ne gerek var ki yurt dışından ucuza geliyor diye üretimden uzaklaşmışız. Ama şu anda biz anlıyoruz ki yurt dışından gelen ve bize kolaylık sağlamasını düşünülen şeyler hep sıkıntılı şeyler oldu. Hep bize hastalık yayan, hastalık veren şeyler oldu. Hala biz bunu idrak etmekte geç kalıyoruz. Biz ne zaman ata tohumlarımıza döndük, ne zaman kendi ineklerimizden kendimiz süt sağdık, o zaman İnşallah daha sağlıklı nesiller yetiştireceğiz. Daha özgüvenli nesiller yetiştireceğiz. Biz elimizden geldiği kadar kendi tohumumuzu kendimiz yetiştirmeye çalışıyoruz. Kendi yemimizi kendimiz üretmeye çalışıyoruz hayvanlar için. Kendi yiyeceğimizi bahçemizden kendimiz üretmeye çalışıyoruz. Üretmeyi gençlerimize, çocuklarımıza sevdirmemiz lazım. Onlara öğretmemiz lazım. Bir insan ne kadar çok üretiyorsa o kadar çok ülkesini seviyor demektir. İnşallah üreten bir eğitim sistemiyle karşılaşırız ve üreten bir eğitim sistemi ile ülkemizin eğitimine devam ederiz. Üretmeye dair çok söz var ama çok sıcak içeride geliyor. Nasip olursa birkaç güne kadar tarlamızı biçeceğiz, biçtikten sonra çuvallayacağız. Değirmenimizi tamamladıktan sonra da unumuzu öğütüp e, kepekli doğal bir şekilde ekmeklerimizi yapacağız. Bunu yaparken de sizlerle paylaşacağız. İnşallah siz de videomu beğenir, kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Daha iyi videolarla karşınızda olmak için, daha güzel içeriklerle karşınızda olmak için elimden gelen bütün çabayı da ben de sarf edeceğim. İnşallah siz de bana destek olursunuz. Üretim namına gençlere örnek olabilirim.
Herkese iyi seyirler. Güzel, huzurlu, mutlu günler sizlerle olsun. Hayatınızda hep bol, bereketlik, huzur, mutluluk olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Huzurla mutlu kalın. Güle güle.